Hay Sultan, Nuriye Çeleğen, Nesil Yayınları. Kadiriyim, Heseniyim, Kadir'in Abdülkadiriyim. Muhyiddin diye tescil edilmiş Nam-ı Hüda'nın fakiriyim. Kelam onu anlatmakla aczi yaşadı. İdrak onu anlamakta zorlandı. Sultanül Evliya idi. Evliyanın kibriti Ahmeriydi. İsa sırrının taşıyıcısı Kün Sultan'dı. Allah Resulü'nün sevgilisiydi. Yerdeyken arş-ı azamı ve İsrafil'in azametini temaşa edendi. Müritlerinin ateşte yanmaması için Allah'tan söz alan tek evliya Sultan-ı Naz'dı. Nuriye Çeleğen kelamının kalbe hissettirme duası ile asırların bu büyük feyiz kasesi kalbi öyküledi. Nasıl tüm asırlara feyiz sakisi olmuş asırlar onun kalp bahrinden su içmişti, sırrı künle ölmüş kalpler ve cesetler nasıl dirilmişti? Sırrı Adem'in sultanı olmak ve eşya ile kelama durmak ne demekti? Bilimum kalpleri içine alan o küllü zikre asırlar nasıl ses vermişti? Ya hay!